Selam. Geçtiğimiz bölümde ilk gerçek boss'umu alt etmiştim. Tabii o biraz beni harcamış olabilir.
Forgive me. I've been testing you.
Ama neyse. Bugün daha fazla ileriye gitmeden önce arkamda bıraktığım hesaplaşmaları tamamladığım bir yolculuğa çıkıyorum.
The armor, grace truly does love.
Yine beni nereye götürüyorsunuz ya? Hoşmuş. Teşekkürler ya. Boss Bey ne güzel ürün vermiş. Peki. Merhaba.
Oh, I see you've just arrived.
Bunlar faith gerektiren büyüler. Yine bana göre bir şey yok. Çok güzel. Bu insanlar az önce burada var mıydı? Ben mi körüm yoksa?
You're a new face. No matter. It's all.
Where I come from, it is a sacred act. Ah, my thanks, great champion.
O kumaşları böyle bıraktınız. Ya kumaşlar çok kötü gözüküyor. Aa, çok tatlı sarıldı.
You are.
Aa, çok hoş şu uzun uzun kumaşların saçma sapan ağırlık boyaması dışında her şey çok hoş. Oo, istediğim zaman buradan gelip değiştirebiliyor muyum her şeyi? Oha, çok iyi. Henüz aşağı kata inmeyeceğim. Daha bir sürü yer var gezecek. Orada çok insan ölmüş. Orada ne olmuş? Ne olmuş orada? Ay. Korktuğum yere gidiyorum. Kaçak bakalım içinden. <laughs> Geriye dönüp yine kullanamayacağım bu zımbırtıyı peki. Ama hiç olmadı bu. 1000 tane mi biriktireceğim bunlardan? Balkondan oraya direkt aşağı atlayabiliyor muyum peki? Onu da merak ettim. Geronimo! Evet, atlayabiliyormuşum. <laughs> Korkuyorum. Yani bunu da yapabildiğime göre daha da çok korkuyorum. Ah. Ben sadece keşfetmek istemiştim. Kalbim kırıldı. Anlaşıldı. Burası biraz kavga dövüş yeri. <laughs> Yo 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 yo, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey. Buradan çıkış yok mu? Ah.
Neymiş ya bu böyle? Çok garip duruyor. Eyvahlar olsun. İki de öldürüyor zaten. Benim o puanları oradan kurtarıp kaçma ihtimalim yüzde kaç? Var mı öyle bir şey? Galiba yok. Bu kadar puanı oradan alıp kaçmanın yolu yok mu ya? Aa. Kapı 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 imdat. Ama bu haksızlık. Nasıl duvarın arkasından beni dövebilir? Şuna bak. Çok saçma. Oh. Kaçacak hiç mi yer yok? Hiç mi yok? Biraz bile. Puanlar seve seve gidecek anlaşıldı. Başka yolu yok. Şimdi geride bıraktığım birkaç iş var. Onları <laughs> yapmaya gideceğim. Şimdi şuradaki bokla bir sıkıntım var. İki tane görüp de atladığım bok var. Sinek git başımdan. Sabır ya. Senin dıgıdığın dıgıdığın varsa benim de var dıgıdığım dıgıdığım. Sen bir buradan uzaklaş bakayım. Sinirimi bozuyorsun. Gelsin yengeç babalar. Gobalak gobalak gelmiyorsunuz mu peki? Allah. Bak ya. Öküz öküz. Dönüyor etrafımda. Çok sinir bozucu. Nereden fırlamıştı o arkadaşımız? Buradan bir yerden fırlamış olması lazım. Şu atlı abim de beni çok her an dövebilir.
Ama atıyla bir derdim yok. Atını kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Tamam, sen de bir derdim yok çocuk. Bay bay. Bu yerin altından bir anda türeyen arkadaşımız nereden fırlıyordu acaba? <laughs> Niye tekrar gelmiyor? Bir kere miydi yani o? Nedir? Yoksa buradan bir yerden mi türemişti? O kadar hatırlamıyorum ki. Evet, oradan fırlıyormuş. Selamlar. Henüz beni görmediği için sorun yok. Şunları da döveyim. Tamam. Etrafımda da tehdit kalmadığına göre. Uf. O kadar iriler ki uzaklığı oha algılayamıyorum diyecektim. Bir kalksaydım ayağa. Tamam, bunun da zamanı değilmiş anlaşıldı. Nasıl bir tane daha bok alacaktım. Anam ponçikler. Şey peşimden koşuyor yalnız. Domuzmuş. Domuz kardeş, biz seninle kavga etmesek mi ya? Niye böyle yapıyorsun? Yani kendin kaşındın. Hiç istemezdim böyle bir şey yapmayı ama beni gördüğünüzü biliyorum. Gelin kavga edelim. Koca beyaz kurdun görmemesi peki bunların görüp. Abi selamlar. Buradan erişir miyiz sana? Erişemedik. Yer bokta kesmediysen burada bir yerdeydi. Sanırım parıltı sesi duyuyorum. Dağda mıydı? Yoksa buradan bakınca mı görmüştüm? Galiba dağda. Lan ödüm... Ya ben seni öldürmek istemiyorum ama. Niye üstüme atlıyorsun? Sen uzakta kalma, gel. Şimdi bu parıldayan arkadaş nerede? Hala duyuyorum sesini. Hı hı. Buldum. Aa, buradan oraya giriş varmış bak. Ay. O nasıl geliş? Huu, tamam. Biraz ayı çıktı bu abi. Biraz değil. Bayağı. <laughs> Goddammit. Ben de elinde kalkan yok diye gaza geldim, üstüne atladım. O da benim üstüme atladı. Bok tırtıllar merhaba. Adam gelene kadar canını okudum. Büyücü olmak güzel şey. Ay! <laughs> Her zaman o kadar güzel bir şey değil tabii. Ay. <laughs> Seni iki bozarsa onlar da seni bozar.
Şimdi ben nerelere girmedim, nerelere girdim hiç hatırlamıyorum. Şu zindana girdim mi, buraya girdim mi acaba? Bosslarını kesemediğim zindan hangisiydi? Sanırım buydu. Bir daha deneyelim bakalım şansımızı. Allah, bunları unuttum bile ben. Ağzıma sıçtılar. Ağzıma. Kaç tanelermiş be. Ben buradan öldürdüğümde o kadar kalabalık değillerdi <laughs> sanki. Bu sefer ikincini çağıramadan ne oldu? Ben güçsüzken çağırıyordun ya ikincini. Köpek. Olmaz olsun böyle iş. Haşır huşur tepeme çağırıyordu ilk başta. Nerede? Gel. Heh, kal orada takıl. Yani gerçekten bu kadar da kolay bir şeymiş. Dalga geçiyorlar benimle. Uuu, buradan başka bir çıkışa. Yoksa aynı yerden mi çıktım? Aa, demek öyle. Oley. Yüzmeden gelinebiliyormuş. Ama ölürsem şimdi beni çok geriye atacak. Of. Çok güzel. Aa, burası çok barışçıl bir adamı. Ha. Bu evet miydi hayır mıydı? Pek anlamadım ama Grace'i buldum. Ha.
Burada keşfedilmeye açık <laughs> bir yer daha mı var? Wow. Başıma bir iş açılacak gibi ben bir adayı iyice gezeyim de ondan sonra başıma iş açın. Yine bokun ışıltı sesini alıyorum. Buna bundan sonra bok kokusu alıyorum diyeceğim. Kokuya doğru gidiyorum. Bu başka bir ışıltıymış. Yo, öyleymiş. Nerede bu bok kokusu? Bu taraftan mı geliyor? Ne taraftan geliyor? Şurada. Gördüm. <laughs> Bok kokusunu gördüm. Korkutmadan. Adada başka bir şey yok anladığım kadarıyla. Işık hüzmesi çok güzel gözüküyor. Ah ulan ne güzel görsellikler yapıyorlar oyunlara. Hiç böyle abartılı renkler yok falan. Taşınmaya gidiyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. Okey. Hiç hala Intelligent'le kullanılan bir şey çıkmıyor karşıma. Aa evet bunu almalıyım demiyorum. Değil mi ama arkadaşlar? Ya gökyüzü çok güzel ya. Neyse bu adaya da geldik şekilde. Elbet şu varilin olduğu yere de gideriz. Şuraları böyle gezmedim ben mesela. Zindanlardan devam edeceğim. Şu ikisini gezmedim galiba, evet. Ulan oha oha bilmeme rağmen ağzıma sıçtı. Çok çirkin bir şeymiş. Çok hoşuma gitti yalnız tasarımı. Bu kadar hızlı bir saldırı beklemiyordum. Ben göremezsem nasıl döveceğim onu? O da dövülebilen bir şeymiş. Hiç görmemişim ya onu. Yanlışlıkla kilitlenmesem fark etmeyeceğim. Arada köşelerde beklemiyorsunuz galiba. Bak gene gitmiş nereye koymuşlar. Boss var anlaşıldı. Aa, anlaşıldı. Çeker misin pop-up'ını? Sneakleyemiyorum da. Sesler duyuyorum ama umarım bir yerden fırlamazlar. Ses kulağıma hiç hoş gelmedi. Şurada bir tanesinin yürüdüğünü gördüm. Ya da yandı, kül oldu az önce. <laughs> Orada duruyordun ve hiç ses çıkarmadın mı gerçekten? Ya. <laughs> Nerede o totiş? Gördüm. Vay push.
Hadi be, hadi be. Kurtulmuştum oysa ki. Buradan duvardan bir tane atlamasın da hiç bakmadım da etrafıma. Tamam, teşekkür ederim. Oraya gitmem gerekiyor mu? Gitsem iyi olurmuş gibi ama gitmeyeceğim. Beni burada da şişleyecekler mi? Burada da hazırlıklı olmalı mıyım aynı şekilde? Kesinlikle evet. Bak nasıl saklanıyor ya. Nasıl saklanıyor ya? Buraya kadar gelmiştim ama. Hayır, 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 hayır. Hayır. Köşedeki piç. O piç var ya, o piç. Geberttim. Sonunda. Şimdi işin daha da sıkıntılı kısmı. Öbür odada çok fazla var. Duvarlarda gördüm ben onları. Koşup şu köşeye saklansam umarım onun içinden çıkmaz bir tane. Bak bak tiplere bak ya. Ah. Evet, mükemmel. Allah'ım. Küçük psikopatlar. 5 tane varmış burada. Daha dikkatli bakıcı. Bakalım diğerleri nerede saklanıyor? Birini gördüm. Bir tane daha var. Biri burada, biri de onun üstünde. Tamam. Saklanmaya devam et. Saklanmaya devam et. Ah.
Olduklarını unutmuştum bir yandan da. Şuradan bir tane daha fırlayacak şimdi. Ah, inanılmaz. Eyvah, manam bitti, manam bitti, manam bitti, manam bitti. Manam bitmiş. Eyvahlar olsun. Oh. Şimdi mi o ya? Eyvah. Yapamadım bir türlü var ya. Ay ay. Hayır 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 hayır. Hayır. Ulan. Şuncacık canı kalmıştı. Ve öldü de yani. Öldü sayacak mı peki? Verecek mi o puanları bana? Saymadı tabii ki de. Ay.
Hayır, o ölürse ben ne yaparım ha? Yer. Lanet kedi. Oh, teşekkürler deniz anası. Sen olmasan var ya bir bok beceremem. Yani boss'tan aldığımız puan düdük kadarmış. Üzdü. Bir tek kesemediğim galiba o ayıcık kaldı. Bu bölge içinde. En azından kendi hedeflediklerimin içinde. Pardon abi, biraz erzağını falan kırdım ama bu mudur söyleyeceğin şey? Tek buradaki ayı kaldı hedeflediğim. O ayının da canı gitmiyor. Suların içini de fazla gezmemişim. Buraları da bir gezeyim bakayım. Burada da osuranlar var. Osuranların minikleri. Yani herhalde öyledir. Bunlardan da keselim. Öyleymiş evet. Minik osurganlar. Bir ses. Bir ooo. Merhaba. Nasılsınız? İyisiniz inş. Allah iyilik versin. <laughs> İyi ki bunu daha önce gördüm. <laughs> Merhaba. Sizin köye bir kanatlı bir arkadaş saldırmış. Hiç benimle alakası yok. Müziği kesebilir miyiz? Bu o köylülerin sorunu, benim değil. Ama amaçlarım ikiye çıktı. Ah, ejderha beni biraz ürküttü. <laughs> Buradaki şey nerede? Reis'i kaybettim. Kalbim ağzıma çıktı ya. Arkadaşlar o ejderhaya girecek kafa bende yok ya da diğer herhangi bir büyük yaratığa girecek kafa yok ve kısımda sanırım hedeflediğim bir tek onlar kaldı. O yüzden bir dahakine teşekkürler.